Merhabalar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte Dream League Soccer oynuyoruz. Eskiden oynuyorduk. Bugün tekrar oynayacağız. Yani ikinci sezon gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bir tane maça gireceğiz. Rakip Hull. O rakipte de Pat Potter var.
The league campaign continues. Can they improve their position with the result here?
Hull Acun'un Acun'un aldığı takım sanırım.
The players can't complain about the atmosphere. It is absolutely buzzing here. Next ninety minutes should be captivating.
Ona karşı oynayacağız.
Oh, a chance now to turn defence into attack.
Şu Cook, şu Cook Yareç diye bir tane oyuncu var takımda da.
And the striker's feet.
Şu az önce top kaptıran oyuncu, ona gıcık oluyorum.
Surely now. Good save.
Onu da çıkartacağım birazdan maçtan.
Oh, I'm looking forward to seeing that.
Ve on beş dakika içinde gol atamazsa çıkartacağım onu. Bir tane de oyuncu aldım Doğu Kore diye.
Oh, fantastic block. He should have done better with that one.
Bu bakın gördüğünüz gibi
Wide of the mark from the player. Let's take another look at it.
gizli oyuncudan çıktı aslında, ben almadım.
What a well-timed tackle. That's good link-up play. This is Wilkes.
Honeyman,
Oh, well-timed.
Mackenzie pasını verdi şimdi Pogba.
Passed well.
Pogba geçti. Pogba.
Pogba in space.
Pogba'nın şutu. Yan ağlardan dışarıda. Paul Pogba.
The referee has to do something about it.
Adamı nasıl indirdim ben.
That was a dreadful challenge.
Sarı.
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Soru değil. Sor yok soru değil demişim. Sorun değil. Şu anlık için yani.
Well, the fans thought he'd scored, but it's into the side netting.
Aa, Neville sakatlanmış.
Goal kick. Player is down, and I think he's injured.
Ivanski ile değiştirmem lazım.
The player can't continue, so a new one's coming on.
Neville'ın sakatlanması iyi oldu arkadaşlar.
Confident pass.
Adam kornerdeki her topu kaçırıyordu. Ama biz gerçek gerçek futbol oynamıyoruz.
He showed a bit too much to the opposition there.
Tabii gerçek futbolda inşallah hiçbir oyuncu sakatlanmaz.
Finds his teammate.
Pogba, Pogba vuruyor.
Pogba in space.
Top filelerden dışarıya.
Wide of the mark for the player. Let's take another look at it.
Çok güzel vurdu Pogba ama maalesef verim alamıyor.
Oh, that's great determination. He's found an opening. His teammates swarm him, and rightly so.
Heh, ilk defa bir şey attı Kokoreç.
Great start. The manager will really be pleased with his efforts for the goal.
Ben buna Kokoreç diyorum arkadaşlar.
Let's hope for more of the same.
Bu oyuncuya tabii. Yakında yeni bir yakında yeni videolar gelecek. Uzun zamandır video gelmiyordu. Zaten.
It's half-time and a chance for the managers to do their work.
İlk yarı bitti. FIFA, FIFA Mobile videoları da gelecek.
Fans are settled and we're underway with the second half.
Ve arkadaşlar hayırlı Ramazanlar. Çünkü e, Ramazan ayındayız.
Oh, look at that showboating.
Pogba vur! Ah Pogba.
Gets it to safety.
Oradan çok güzel bir gol olabilirdi. Ama vurmak istemedi top.
Oh, he must score. Just needed a bit more composure to get that shot on target.
Pog! Ya ayaksız Pogba nereye vuruyorsun ya? Adam sanki ayaksızlık yapmak için gelmiş takıma. Ve arkadaşlar yarın Galatasaray Fenerbahçe derbisi var.
Players then warming up on the touchline, but is it time for a change?
Sizce kim kazanır? Bence iki bir Galatasaray kazanır. Çünkü Galatasaray hem Kadıköy'de hem Muslera geri döndü.
Well cut out. This is Wilkes.
Ama Iñaki Peña da oynayabilir. Zaten şey
It's been evenly matched in terms of possession.
sanırım bu hafta Iñaki Peña'yı Fener maçını hazırlamak için dinlendirdiler.
Good distribution. He steps up to steal the ball.
O yüzden oynatmadılar. Bu hafta Muslera'yı oynattılar.
That's good link-up play.
Muslera'ya da helal olsun. Penaltı kurtardı adam.
This is Wilkes.
Bence derbi iki bir Galatasaray kazanır. Çünkü Galatasaray'da Gomis falan var.
Won the ball.
That's nicely played.
Fener'in golünü bence hmm, Pelkas atar.
Great chance here. Oh, it's gone in. A fantastic goal. That's his second goal.
Galatasaray'ın iki golünü birisini Gomis atar. Diğerini de kim atar? Hmm. Diğerini de sanki Babel atacak gibi içimden bir his geliyor da. Sanki Babel atacakmış gibi bir his geliyor içimde. Belki Babel ikinci golü atabilir. Kerem Aktürkoğlu oynamayacak maçta.
Good ball.
Sakatlandı.
They've taken it down the wing. What a chance. Terrific volley. Wide of the mark for the play. Let's take another look at it. Headed on. Passed well. Confident pass. The referee blows his whistle and it's full time.
İkinci yarı bitti. Maçın adamı Kokoreç sanırım. Evet bakın Kokoreç maçın adamı olmuş. Pogba kırk beşte asistini yaptı ve Holmes asistini yaptı. <coughs> Takımı özelleştir diyor. Formayı düzelteceğim arkadaşlar. Şunu satın alacağım arkadaşlar. Bunu satın alacağım. Galatasaray'ın forması gibi. Bir tane de bu çizgiliden bulabilirsem onu alacağım. Oo, bu forma da çok güzelmiş. Bunu da alalım.
Ev sahibi için formanın pembe olmaz. Mavi şöyle. Şortlar. Şortlar da mavi olsun. Formanın yarısı da siyah olsun. Forma. Evet, tamam, bu forma güzel. Çoraplar. Çoraplar sarı değil. Çoraplar da mavi olsun hadi. Kaydedelim. Deplasman için. Birinci kırmızı olsun. İkinci şimdi şöyle bir sarı, turuncu gibi bir renk olsun ikinci. Birinci de böyle olsun. Tamam, bu güzel. Üçüncü de bu zaten güzelmiş. Kaleci forması pembe olmasın. Kaleci forması bu renkte olsun. Şort. Şort rengi de pembe değil, o da bu renkte olsun. Kaydedelim. Deplasman kalecisi. Olur, bu renk iyidir. Üçüncü kalecisi de turuncu olsun. Tamam. Evet, takım adını düzenle. Yok, takım logosunu düzenle. Logoyu düzenleyelim.
Eski Ata S K logomuz. Sorun buna. Şöyle kaydedelim. Of. Salah, Vlahovic, Martinez, De Gea. Çok iyi oyuncular var. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte bir maç yaptık. Sonra e, formayı falan düzenledik sizle beraber. İkinci bölümü yarın gelir. Yarın ikinci bölümü gelir. Sonra ondan sonraki gün FIFA gelir. Öyle diyeyim. Haftada iki tane D L S videosu gelecek artık. Güle güle, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.